Şenol Güneş hiçbir oyuncu transferinden, hiçbir menajer üzerinden haksız kazanca tamah etmeyecek kadar namuslu
Ya tabii canım,
Kimse hocam ya.
görevini yerine getirir.
Hocam zaten hocam Şenol Hoca.
yaşı kaç ya, ayıp ya.
Hocam Beşiktaş'taki sistem.
Ne var bunu söyleme hakkım var.
Tamam bütün hocalar.
Tabii ki. Beyler ne olur yapmayın beyler, beni konuşturmayın.
Ay doğru, yapanlar var, yapanlar var.
Beyler yapmayın.
Hocam konuş ya.
Hocam Beşiktaş'taki sistemde zaten Şenol Güneş menajer falan görmez.
Beyler. Tamam.
Doğru.
Tamamıyla bütün transferleri transfer yönetim kurulu, transfer kurulu başkanı
Umut ya.
Ama yanıldığım bir şey var.
Umut Güner var ve bütün pazarlıkları başkan yapar.
Tamam ona okey. Bir dakika ya. Sen menajersin.
Başkan.
Tamam da adam oyuncu istersen.
Ben Şenol Güneş'im. Tamam. Siz istediğiniz kadar pazarlık yapın.
Tabii. O ayrı.
Alexander bilmem kim.
Hocam onu yapanlar var.
Oyuncu ister dedi evet.
Şenol Güneş okey derse alınır.
Tabii.
Hayır derse alınmaz. Şimdi Türkiye'de ben bir tek Şenol Güneş benim babamın oğlu falan ne değil eleştiririm de Şenol Güneş ahlakıyla, namusuyla çok eleştiririm.
Yok Şenol abinin öyle şeyler hiç olmaz.
Filozof dedik, mandıra filozofu dedik, zaman zaman ne diyor bu adam dedik. Lafım yok.
Nebula mebula.
Ama bu konuda Şenol Güneş'e arkanı dön, anahtarı teslim et. 1 lira cebine bu konularda menajer olayında haksız para koymaz.
Yapmaz yapmaz.
Hocam zaten dediğim gibi.
Hocam.
Bence de yapmaz.
Ama koyan var.
Hocam
Hocam koyan var, benim de tanıdıklarım var.
Beyler koyan var. Sen de biliyorsun.
Hayır.
ben abicim yüzlerce sayabiliriz, o ayrı.
Benim tanıdıklarım var. Hiçbiri öyle bir şey yapmaz benim tanıdıklarım hocam.
Bak abi.
Benim de var ona bakarsan.
Beşiktaş'taki sistem tabii.
Aykut Kocaman. Her şeyini emanet edebileceğin bir adamdır. Hayatta bu işlere girmez, akçeli işlere.
Beşiktaş'taki sistem belli.
Fatih Terim hayatta girmez futbolcunun ensesinden para kazanmaya.
Bütün
Ben söyleyeyim, Abdullah Avcı hayatta girmez.
pazarlıkları Fikret Orman ve yöneticilerle beraber bir kişi de yapmaz.
Sadece bir kişi mi var hocam, gözünü seveyim.
Beşiktaş'taki sistem budur.
Lafım yok.
Bütün pazarlıkları Şenol Hoca bilmem hani senin dediğin gibi ayrıca scout ekibi vardır. En son Şenol Hoca karar verir, onlar seçilir. Yani 3-4 yerden geçiyor. Başkan gidiyor seyrediyor, Umut Güner seyrediyor, scout ekibi önce seyrediyor. Fikret Demirer seyreder, Gökhan Keskin seyreder, Metin Albayrak.
Ama sonuçta kim okey der?
Yani herkes Şenol Güneş'in okey dediği 3-4 tane şıktır ama para işini bilmez Şenol Hoca.
O kadar. O kadar. Tamam. Doğrusunu yapıyor.
Ha bir bakar maliyeti nedir der.
Bak.
Maliyeti nedir? Kulübü yorar mı? Yüksek mi? O sadece onun kararını verir.
Mesela büyük iddia. Mourinho'nun bu işlerden nemalandığı iddia edilir.
Hocam Avrupa'da
Sevgili Christoph Daum'un Fenerbahçe hocası iken bu işlerden nemalandığı iddia edilir.
Şeyden Alex Ferguson. Alex Ferguson için. Şimdi hocam bak orada yalnız şöyle İngiltere'de şöyle bir fark var.
İddiadır bunlar. Görmedik.
İngiltere'de şöyle bir fark var. İngiltere kapitalizmin ana vatanı olduğu için bu işleri dürüst yapan bir memleket. Adam diyor ki Mourinho ya da Alex Ferguson'la ilgili mesela bunlar çok yazıldı İngiliz basınında. Hatta bazı şeyler kanıtlandı. Ferguson da dedi evet ben bunu açık açık söylüyorum falan dedi o zaman.
Nasıl peki bunu sisteme sokuyor?
Şöyle yapıyor.
Kara parayı İngiltere finans sistemine nasıl sokuyor?
Hayır hayır. Onu belli bir şekilde danışmanlık şirketi kuruyor vesaire. O İngiltere bir de ama şeydir. Finansal konularda liberal bir ülkedir. Mesela sen git 10 milyon dolarım vardı İngiltere'ye götüreyim de git sen şey gibi değildir yani. Böyle vay bastım bilmem ne. Nerede bir ülke var şeyinin tepesine biner. Sermayenin tepesine biner. O ülkeden sermaye kaçar. Aç kalır, fakir kalır o ülke. Nerede bir ülke var? Rahatlatır sermayeyi. Orası para dolar. Alex Ferguson bunu şöyle savundu.
Dedi ki kardeşim ben bunu açık açık söylüyorum. Ben bir şeyim ve işte gelen oyuncuyla yani gizli kapaklı değil. Bizde şimdi şu var bizim toplumda riyakarlık, yalan, inanma futbolda da çok. Şimdi ben o zaman hocam bir şey söylüyor. Ben kimseyle ilgili konuşmak istemem. Kişiler değil sistem önemlidir. Biz bazı insanları hocamla çok dürüst olarak görüyorduk. Doğru mu hocam? Bize çok değerli bir şahsiyet Ankara'da kanıtlamadı mı? Tak tak koydu kanıtladı. Anladık ki ben sen ne dedin hatta bana döndün. Demek ki Rasim'cim dedin bir daha kefil olmayacağız. Niye? Sistem bu. Sistemde bir süre sonra da insanlar kendine yalan söylemeye başlar. Der ki ben bir şey yapmadım işte benim kuzen, Ahmet, damadın kardeşi, damadın abisi bilmem ne ondan arabayı aldı bunlar.
Ya bir dakika ya. Ben bir dakika. Rasim, müsaade eder misin? Ben 40 yıldır futbolun içindeyim.
Yani onlar yani bu iş hocam siz
Müsaade edin. Bu şu anda abi statüsündeki birçok futbolcuyken maçlarını yönetmiş adamım.
yani
Ama yana Şenol Güneş'in maçını yan hakem olarak yönettim. Yani yan hakem durdum. Aykut Maykut onları yönettim. Şunu söylüyorum. Benim Türk futbolunda bir tane adama bu işlerden hanut almaz, tamah etmez deme hakkım yok mu?
Şenol Güneş'e var.
Var mı yok mu?
Var. Bizim de var.
Şenol Güneş de öyle bir
Ben de
Var, hepimizin var.
ama
Ha.
söylüyorum, benim de var.
Ben de diyorum ki ben Şenol
Ben de söylüyorum.
işte yani
Güneş'e haddim değil, yanlış anlama hoca. Haddim değil, sen kimsin kardeşim değil. Ben bunu söylemek durumundayım.
hocam peki şu olmaz da şu olursa ne olur?
Şenol Güneş bu işi yapmaz.
Hocam şu olursa ne olur? Bir menajeri sever, o menajere o da bir nepotizmdir.
Ne olursa. Bak o başka bir şey kardeşim.
Ya hanut dediğin, o bahsettiği aleni yolsuzluk o.
Bir dakika. Bak yanlış anladın. Sen benim arkadaşımsın.
Sen o alkolik çakalların yaptın diyorsun.
Sen benim arkadaşım. Dedin ki şimdi Beşiktaş'ta oynayabilecek oyuncu menajer sevgisiyle gelecek oyuncu değil kardeşim.
O hırsızlık o. O hırsızlık. Ferguson açıktı mesela. Ferguson açık. Ferguson diyor ki bak. Ferguson dediği şu. Ben futbolcuyum, sen hocasın, tamam. Hocam diyorum geleceğim Manchester'a, ben geleyim. Uçacağım. Ben manyak oynayacağım. Ben de Wimbledon'da o zaman oynayacağım, geleyim. Geleyim. İşte benim o değerim nedir? Uyuyor. Daha yeni çıkıyorum. 1 milyon sterlin. Sen diyorsun ki tamam gel seni deneyeceğim. Ama işte o da diyor ki hocam ben 500 bin sterlini direkt sana veriyorum. Senin vakfına, foundation'a.
Bu ahlaksızlıktır. Böyle bir şey yok kardeşim.
İngiltere'de hepsi böyle yapılıyor.
Ya işte bak.
Ama açık.
Ha. İngiltere'de yasal ahlaksızlık yapılıyorsa etiksizlik, Türkiye'de bu illegal yapılıyor.
Ha, yasal, Türkiye'de zaten Türkiye'de her şey riyakarlık, ikiyüzlülük, şerefsizlik, malaya.
Tamam mı?
Siz demiyor musunuz futbolcunun cenaze namazı kılınmaz? Niye? Onlar da saf temiz Anadolu çocuğu ama sisteme giriyorlar.
Şunu yapalım.
Saf temiz Anadolu çocuğu giriyor, başka bir şey çocuğu geliyor.
6 numarayı bir görelim o zaman.
Bu kadar basit. Bu sistem, hiç kendimizi kandırmayalım. Hepimiz bunun içindeyiz. Onun için biz makara yapıyoruz. Diyoruz ki bu alem düzelmez. Bu alemden bir halt olmaz gençler. Bunlar hayran mayran olmayın. Anca eğlenin, vakit geçirin. Evet.
3 ihtimali bir görelim. 3 ihtimal bir gelsin hocam. Bu arada voleyde açık ara önde gidiyorum, haberin olsun.
Bir dakika okumam lazım.
Tabii %31 ile öndeyim tabii.
Okuyabilir miyiz? Kızma yok ama.
Kim kızacak ya?
Söylüyorum. Voledeki açılan sandık sayısı... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir
2173.
Ne var?
dakika, bir dakika.
Aç bakalım ekrana ne var?
Şimdi açıyorum. Arkadaşlar. Türkiye'nin milli Spor sosyal sitesindeki anketi açıklıyorum.
Vay. İşte bu be. İşte bu be.
Açılan 2669 sandık.
Olmaz, kabul etmiyorum.
Ben ediyorum.
Ben de etmiyorum.
Hile var.
Ben ediyorum.
Ahmet Çakar
Ben de etmiyorum.
Hile var.
gitsin diyenler %16.7, Sinan Engin %15.0, Rasim Ozan %21.0, Abdülkerim %16.4, Ertem Şener %30.9.
Ertem'i göndermem. En sevilen Abdülkerim Durmaz. <laughs> En sevilen sensin. Ben ya.
Tabii bu
En sevilen Apo.
İşte bu.
arkadaşlar ilk Güneydoğu oyları olduğu için bu denge değişir daha.
Ama değişti o şimdi. O değişir o.
Değişir.
Değişir o. Şu an Güneydoğu'dan açılan sandık sayısı.
Evet Necati, evet.
Ben gidiyorum abi.
Şu anda var ya.
Bu olmaz.
Hayır. Apo.
Hayır.
Ya ben
Sen en
Farkında mısın? En
en çok...
sevilen insan.
çok kalınması istenen adam sensin.
Sen
Vallahi mı?
En sevilen sensin.
şu an en sevilen insansın.
Vallahi mı?
Evet.
Evet.
Kapıcığım gel.
Aa, voleyciler, ben de sizi seviyorum kardeşlerim. <laughs> Canım kardeşlerim.
Sevgili seyirciler.
Beni göndermeyin.
Ya fake bunlar ya.
3 ihtimali Şenol Hoca'nın 3 ihtimalini bir
<laughs>
Bunlar
göreyim.
Göster.
fake.
Gördükten sonra deneyelim.
Yani bizim öyle bir şeyimiz yok, tercihimiz yok tabii. Hocanın bizde kalması gerektiğini her seferinde ifade ettim. Tabii ki oturup konuşacağız ve daha uzun dönemli planlar yapmaya gayret edeceğiz. Aramızda bir sorun olacağını zannetmiyorum.
Zaman ne olacak ya?
Sevgili seyirciler 3 ihtimal üzerinde duruyor. Kesin olarak kalırım falan demiyor.
Ne diyor?
Sinan Engin. Sinan Engin diyorum. Şenol Hoca. <laughs> Gelecek sezon için 3 ihtimalim var. Bir tanesi emekli olabilirim. Başka bir takıma gidebilirim. Öbürü de Beşiktaş'ta kalabilirim.
Ya kardeşim
Tamam onu babam da biliyor.
3 ihtimal.
bana Ertem ya yeter bu sahtekarlık.
Ama kesin kalıyorum demiyor.
Bu adamı bile sahtekar yaptı Türk futbolu. Açık konuşuyorum.
Yok sahtekar deme ya koskoca Şenol Hoca.
Hayır ona demiyorum. Türk futbol düzeni herkesi sahtekar yapıyor. Adam diyemiyor. Ben hak ettim, daha çok para istiyorum diyemiyor adam.
Ama Şenol Hoca öyle bir şey yapmaz ya.
Diyemiyor adam. Bir de bu bizde şu var tabii. Bizde orta çağ ahlakıyla yetişip adam modern dönemde yaşadığı için riyakarlık, yalan bizde çoktur.
Rasim, Şenol Hoca vallahi öyle biri değil ya.
Burada adam haklı olarak da bence. Ben diyor ki daha çok istiyorum. Daha çok istiyorum da ayıp gördüğü için bizim kültürümüzde bu vardır.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum Rasim.
Hocam öyle ne yaptı?
Yani şunu mu diyorsun? Bir dakika.
Hocam böyle bir saçma açıklamadan psikoloji ya.
Bir dakika. Önce senin dediğini doğru anlayayım. Şenol Güneş'in bu tür laflarını söylemesini daha fazla para anlamında mı istiyorsun?
Ha, para. %100.
Kesinlikle %100 iştirak etmiyorum sana.
Para derken daha fazla özellik,
Ya hocam sorun yok ki, bir sorun yok.
Ha bak şu
kontrol.
Nereden çıktı bu ya?
olabilir.
Ya durduk yere.
Ha, durduk hocam, bu nereden çıktı ya?
Şimdi ben mesela şimdi bir dakika.
Beşiktaş Şenol Güneş'ten mutlu.
Ertem ben şimdi bizim sezon bitiyor.
Şenol Güneş Beşiktaş.
Bizim sezon bitiyor. Önümüzdeki sene ayrılma düşünen var mı? Transfer olma düşünen var mı? Hiç konuşan var mı?
Yok.
Yok. Huzur içindeyiz. Mutluyuz. İzlenme oranı çok. Kanal mutlu. Doğru mu?
Evet.
Sallayamıyor ama bizim içimizden biri arada ya ben gideceğim, ben gideceğim demeye başladım. Ne demektir bu?
Söyleyeyim mi? Bunun iki nedeni olabilir.
Osman <laughs> Gökçek beni duyuyor.
Hayır. İki neden olabilir. İki neden olabilir.
Ha, ya huzursuzluktur. Tamam.
Hayır, iki neden olabilir.
Ya iç huzursuzluktur.
Mesela benim başladığı sezon bitiyor ya.
Senin Erman'la yaşadığın gibi. He.
Önümüzdeki yıl burada kalırsam ama kalmama ihtimalim var filan gibi böyle tuhaf fingirdeşerek konuşursam kendi adıma söylüyorum. Bunun 2-3 açılımı olur. Bir, daha fazla para istiyorum. İki, gıcık kaptım. Çok canım ciğerimdir. Abdülkerim'i istemiyorum. Üç, Ya, içeride yardımcılarım var benim. Asistanlarım. Onların gitmesini istemiyorum, onları muhafaza edin.
Ha.
Bu mesajdır. Şimdi şu olabilir. Mesela Tamer Tuna gitmesin. Şu oyuncuyu mutlaka tutun.
Onlar olabilir. Ta ona
Şu masörü tutun. Farz-ı mahal. Şu oyuncuyu da alın gibi argümanlar olabilir. Ama Şenol Güneş şunu yapmaz.
Söylersin.
Başka taşra kurnazları gibi 1,5 alıyordum 2'ye çıkartmak için bu tür pis işlere girmez.
taşla kurnazlı içinde bulunduğun alemin tam adı o.
Benim şahsi görüşüm bu. Ya çok net söyler.
Şimdi bak. Ha.
Ahmet Nurçebi ile abi kardeş gibi. Ahmet der Nurçebi'ye.
Hocam şimdi bak şöyle. O dedi o zaman revize ediyorum.
Kardeşim ben başarılıyım.
Hak veriyorum sana.
Şuna 300-500 fazla koyun ama para hep senden gelsin.
Revize edeyim.
Beni de ezdirme der.
Şimdi revize edeyim. O zaman şöyle diyelim. Her şey para değil. Zaten bakın aslında her şey paradır. Şöyle her şey paradır. Siz başka bir şey isterseniz de onun bir sana yararı vardır. Menfaati nedir? Çıkar nedir? O çıkar da zaten bir ekonomist mantıkla bakarsan paraya döner, nakde döner falan. Şimdi bakın. Belli ki Şenol Hoca'nın Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nden istekleri var hocam.
Olabilir.
İstekleri %100 olacağına, %100 uyuma inansa bu açıklamaları yapmaz. Tıpkı bizim şimdi milletin kafasında sorun var mı? Bu beyaz futbol önümüzdeki sene Beyaz TV'de mi olur? Gider mi? Yok. Niye? Uyum var. Korelasyon var. Biz de böyle sahtekarlık yapmıyoruz kanalımıza karşı. Onlar da bize yapmıyor. Uyum gidiyor. Burada ne diyor? 3 ihtimal var. Şu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Ben burada Şenol Güneş'i kınamıyorum, anlıyorum. Ne yapsın? Hani Çince konuşulan bir yerde Çince konuşmaya çalışıyor. Biz burada Türkçe konuşmaya başlasak normalleşecek. Yani ne demek bu? Dürüst olsak. Diyecek ki ya ben 1,5 yazıyor benim şeyimde ama bu sene 2,5 istiyorum. Ya da ben Fatih Terim kadar başarılıyım. Onun bir şey yaptığı yok. 10 maç oynuyor dese.
Şuna katılır mısın? Şenol, ben katılıyorum bak.
O da ama bunu demek ayıp gözüküyor.
Sormadan katılıyorum. Bak ben sana sorma. Ben ama katılıyorum.
Evet.
Şenol Güneş desin ki ben şu parayı istiyorum. Beşiktaş kulübünün vermesi lazım. Ne istiyorsa vermesi lazım.
Aa.
Çünkü isteyeceği zaten makuldür.
Tabii canım, manyakça bir şey istemez.
Standartlardır. Tabii. Standartlar ölçüsündedir. Aynı şekilde rakiplerine göre aynı şekildedir. Bence Beşiktaş kulübü de bu konuda Şenol Güneş'in ne istiyorsa hakkını vermelidir.
Bu kadar.
Çünkü hoca bulmak kolay değil abi.
Olay bu ya.
Hoca bulmak kolay değil.
Ha, bu kadar.
Bakın işte Galatasaray'a bakıyorsun, işte uğraşıyor. Tudor'u getirdi, bilmem ne yapıyor. Ay Kocaman gitti, bir daha gelmez denildi, tekrar geri geldi.
Baba fırsatçılık yaparsa o da zaten Beşiktaş tarihine geçer.
Aynen. Ama Şenol Güneş Rasim'ciğim, Şenol Güneş ne istiyorsa, kağıda ne yazarsa ben bunu istiyorum derse hiç daha Beşiktaş yönetiminin ikiletmemesi lazım.
Onu basar sızar bu. Evet.
Evet hocam, hakkındır.
Peki sen bana katılıyor musun? Sayın Şenol Güneş'in bu tırmalamaları bir şey, bir huzursuzluk ve bir isteğe, bir talebe.
Tırmalama yok ya.
Tırmalama demeyelim de bu istemekler.
Tırmalama yok.
Şimdi bak bizde Hocam maalesef hala bu riyakarlık, ikiyüzlülük var. Sizin döneminizde daha da çoktu. Siz mesela boş kağıda imza atardınız, üstünü doldur falan.
Evet.
Para istemek ayıptı çünkü değil mi?
Eskiden öyle.
Sen Süleyman Seba'dan diyebilir misin?
Ama yazacak onu.
He, güvenirdin, güvenirdin.
Yani diyecek ki arada Ahmet Nur Çebi'ye dediği gibi en samimi oldu.
Sen mesela Süleyman Seba'dan gidip hiç somut para istedin mi?
Yok abi, Süleyman abi de yazın, yazın diyordu abi.
Utanırsın. Utanırsınız. Yani, he.
Şenol abi de aynı bir standardı var. Diyecek ki kardeş rakipler ne alıyor?
Şimdi burada da utanılır. Türkiye'de bu böyledir.
Zaten konuşacak bir şey değil.
Utanılır bu.
Rakiplerin ne alıyor? Rakip hocalar ne alıyor? Benim ayarımdaki hocalar ne almıştır bu zamana kadar?
Ha.
Onu alayım, bitti bu kadar abi.
Bana göre Şenol Hoca'nın bu dakikadan sonra asla %30, %40, %50 fazla alayım gibi böyle triplere girmeyeceğini adım gibi biliyorum.
Bunu altı
Şu olabilir.
daha çok güç isteyebilir.
Ya bu doğal hakkıdır ama mesela yardımcım Tamer'le Hasan Hüseyin'i tutun, ben bunlarla güçlüyüm.
Özellik isteyebilir. Özellik isteyebilir. Ha yani evet. Ya da şu adamı istemiyorum.
Bu olabilir.
Şu adam tesislere gelmesin.
Bu olabilir.
Yani özellik, daha fazla otonomi.
Bu olabilir. Belki idarecilerden gıcık kaptığı biri vardır, onu tehlikeli bulur.
Ha, olabilir. Ha, olabilir.
Der ki Hasan Efendi bir daha bu testlere girmesin der. Ama bunu Ahmet Nur Çebi ile çözer ve Ahmet Nur Çebi çok zeki adamdır.
O da bir istektir. O da bir menfaattir. O da bir menfaattir.
Hemen sinyali, mesajı alır ve ortamı, dengeyi korumak için, ki ona yakışan görev de budur.
Nur Çebi orada en iyi finanstan anlayan adam.
Bu işi yapar. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Milyonda bir, trilyonda bir ihtimal vermiyorum ki Şenol Güneş Beşiktaş'tan bu sezon sonu ayrılsın.
İhtimali yok.
Yani yarın ayrılsın.
Ya ne gereği var zaten?
Ne gereği var? Trilyon ihtimal vermiyorum.
Kim ne kimin ne derdi var anlamadım ben ya.
Ama hocam.
Allah korusun, Allah korusun.
Beşiktaş.
Hocam.
Ölmesi daha büyük ihtimal.
Ya şu an Türkiye
Türkiye hocam.
Allah korusun.
Ligi'nin en değerli hocası.
Allah korusun. Ha.
Şu an Türkiye'nin en değerli hocası.
En ligi en iyi. Terim daha değerli değil mi?
Bak şu an ligde hoca çalışmıyor.
Hayır.
Fatih Hoca milli takım ayrı bir şey. Ben Türkiye Ligi'nin şu an en değerli hocası tartışmasız. Yok. Onun için Şenol Hoca'nın hakkı neyse, bunu çok fazla da eksajere etmeye gerek yok.
Ben şu kanaatteyim.
Şenol Hoca'nın hakkı neyse Beşiktaş Kulübü verir. Şenol Hoca da yazar kağıdı, Beşiktaş Kulübü de bunu verir.
Ben şu kanaatteyim. Şunu ifade edeyim. Şenol Güneş'in aklında iki şey olduğunu
Reklam kaçta yiyelim?
Var hocam daha.
düşünüyorum. Bir, Türkiye'deki futbol piyasasındaki anormal paralardan ötürü mesela Trabzon'da Ersun Yanal'ın ondan fazla almasından falan huzursuzdur.
Birinci torba, ikinci torbayı verelim.
Rahatsızdır.
Örnek gösterdiği şeyler vardır tabii yani diyordur.
Kesinlikle vardır. Bu da nereden kaynaklanıyor? Türkiye'deki futbol piyasasının anormal, manyak olduğundan. Çünkü gerçek değil.
Ayrıca
Kendi parasını harcamadığı insanlar elin bilmem
bu nereden çıktı ortaya?
Şenol Hoca'nın uçaktaki
nesiyle gerdeğe giriyorlar.
Fikret Orman ne diyor?
açıklamasından Sinan abi. Fikret Başkan da kesin net bir şey söylemiyor artık.
Bir dinleyelim Fikret Orman'ı.
Ya bir sorunumuz yok diyorlar ya.
Özel röportajı bir izleyelim mi?
Evet abi
Ya Fikret
Özel
izleyelim.
Orman da daha çok para
röportajımızı bir izleyelim.
Abi kalacak yani denildi.
vermek istemiyor. Bu kadar basit.
Bu bize de söylediler.
Fikret Orman daha çok para vermek istemiyor.
Çünkü dün Şenol Güneş biraz önce basın toplantısını izledik ya
Abi bak. Rasim'cim.
He.
Sinan abi. Orada diyor ki ya
Merhaba baba.
Bak.
kalacağım ya başka takıma gideceğim ya emekli olacağım diyor.
Bak şunu unutmayın. Buradan Beşiktaş yönetimine söylüyorum. Cimri bonkörden çok harcar. Cimrilik yapmayacaksın. Yani o parayı veremeyiz.
Sinan'la ikiniz en çok
Hocaya bu parayı veremeyiz diye bir
Ağır abi
kalınması isteyen insanlar.
şey.
borcu çok ama Beşiktaş.
Cimri Olabilir. Cimri bankörden çok harcar diye atasözleri vardır. Yani yarın bir gün sen Şenol Güneş'ten vazgeçtiğin zaman, önümüzdeki sezon başka bir hoca getirdin, şampiyon olamadığın zaman büyük sıkıntı yaşarsın. Sistem bozulmasın, 3'e 5'e bakılmasın, Şenol Güneş'in gönlünü hoş tutulsun, ne istiyorsa verilsin. Bu hoca konusu kapatılsın. Ben kapatılacağına inanıyorum.
Tabii ya.
Beşiktaş başkanı ve yönetimi akıllıdır.
Fakat bu kadar konu konuşuldu ya.
Böyle bir hata yapacaklarını düşünmüyorum.
Burada benim kanaatim Ertemciğim,
Bir Fikret Orman'ı dinleyelim.
Dinleyelim bakalım.
Evet.
burada suya siyanür süte bir çamur kaçtı. Ya şimdi süt vardı güzel. O süte şöyle hafif bir çamur sık gitti, biraz böyle içeri girdi. Yani bu konuşmalar <laughs> devam edilse bile ben bu olayı 2013 yılında bir kulüpte hatırlıyorum. Orada da başarı vardı.
Son dakika diye verelim.
Değil mi?
Orada da bir 2013 yılında bir kulüpte hatırlıyorum.
Hangisi? Fenerbahçe Ersun Yanal'ı mı diyorsun?
Hayır.
Neyi?
Benim kulübümde hatırlıyorum bu
Evet, evet.
Wagner Love birazdan Beyaz
olayları.
Evet.
Ünal
Aa,
TV'de özel
Aysal
buraya mı geliyor?
röportaj.
Terim hatırlıyorum.
Şu Fikret Orman'ı bir dinleyelim.
Bu işe bir iş girerse orada biraz daha Şenol Güneş'in sağduyulu olduğuna, ikisi de daha yumuşak karakter. Fikret Orman'la Şenol Güneş oradan kurtarabilirler. Diğerleri şeydi, maşallah böyle üzerine gidiyorlardı.
Abi Beşiktaş şampiyonluğunu doya doya yaşamadan adamların hocasını bırakın, insanlar mutlu olsun ya.
Ama doya ben size söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeceğim baba. Hocam sen bir tıp adamısın.
Bırakın ya.
Rasim hadi.
5 litre süt, 1 gram çamur ne olur?
Gitti.
Hiçbir şey olmaz. İçerim. Kana kana içerim.
Hadi gidelim hocam. Fikret Başkan'ı bekletmeyelim.
5 litre süt, 1 santigram
Kaç dakika röportaj?
4.
siyanür.
Öldürür.
Bir daha söyle.
Öldürür.
Fikret Başkan.
Aslında 1 gram, 1 pikogramla yaşarsın.
Beşiktaş sütünün içine 1 gram siyanür girmiştir.
Arsenik desek.
He?
Ya
Arsenik.
Girer.
Ertem.
Fikret Başkan'ın açıklamasını bir ekrana
Girmiştir.
Evet,
getirelim.
Ben bak bunu not edin
Beşiktaşları.
Bir gelsin.
abi. Not edin abi.
Ertem alır mısın?
Beşiktaş.
Sayın Başkan, sizi sahurda yakaladık. Hem de şampiyonluğunun gecesinde. Öncelikle tebrik ederiz ve Allah kabul etsin. Şampiyonluk geldi. Üçüncü yıldız geldi. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz tabii yani Beşiktaş zor bir sezon geçirdi. 55'e yakın maç yaptık. Ve hakikaten zorucu bir parkur oldu. Başakşehir'i de tebrik ediyorum. Çok iyi bir rekabet oldu. Çok zarif, nazik ve şık bir rekabet yaşadık. Ve sonucunda tabii ki şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz. Her şeyden evvel bütün Beşiktaşları mutlu ettiğimiz için çok mutluyum.
Sayın Başkan, 5 yıl önce siz göreve geldiniz. Sizin de yeminizle taşın altına elinizi değil, vücudunuzu, bedeninizi koydunuz. O gün göreve geldiğiniz ilk günlerde kulüp çok zor günler geçiriyordu. Bu günlere geleceğini tahmin ediyor muydunuz? Planlarınız içerisinde bu günler, 2 yıllık üst üste şampiyon, Avrupa'daki başarılar var mıydı planlarınız dahilinde Sayın Başkan?
Ya Beşiktaş çok büyük bir camia. Ben bu camianın içinde doğdum, büyüdüm ve her noktasında hemen hemen bulundum. Sporculuk yaptım, taraftarlık yaptım, tribünlerde hayatım geçti. Yöneticilik yaptım, başkanlık yaptım. Planlarımız dahilinde her şey geldi. Esasında Slaven Hoca'nın son sezonunda da şampiyon olarak bitirmemiz lazımdı yani. O benim planladığım bir şey değildi. O zaman da biz şampiyon olacağımıza çok inanmıştım. Allah inşallah bundan sonrası darısı bundan sonraki sezonlara diyelim.
Sayın Başkan, sizin çok hassas olduğunuz bir konu Şenol Hoca, Şenol Güneş. Geçen hafta başında da açıklama yaptınız. Şenol Hoca bugün dedi ki 3 şıkkım var. Ya göreve devam edeceğim, ya hocalığı bırakacağım ya da başka bir kulübe gideceğim. Siz bu 3 şıktan hangisini tercih edeceksiniz?
Ya bizim öyle bir şeyimiz yok, tercihimiz yok tabii. Hocanın bizde kalması gerektiğini her seferinde ifade ettim. Zaten daha evvel de söyledim. Şenol Hoca'nın bizde bir yıllık daha sözleşmesi var. Onun için de öyle çok bir şeyimiz yok ama tabii ki oturup konuşacağız ve daha uzun dönemli planlar yapmaya gayret edeceğiz. Aramızda bir sorun olacağını zannetmiyorum.
Beşiktaş taraftarına nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Çok güzel günler geçiriyorlar. Sizin ve yönetim kurulunuz sayesinde. Neler söylemek istersiniz?
Mutlu olsunlar. Bize yakışan efendilikte şampiyonluklarını kutlasınlar. Beşiktaş'ın çizgisinde kutlasınlar. Tabii ki eğlenecekler, tabii ki mutlu olacaklar. Ama bir Ramazan ayındayız. Ramazan'ın gerektirdiği, Beşiktaş'ın gerektirdiği şekilde kutlasınlar. Daha Beşiktaş'ta inşallah çok daha büyük başarılar elde edip onları daha da mutlu etmeye gayret eden bir yönetim kurulu olarak acele etmesinler yani. Daha çok şeyler yapacağız inşallah.
Acele etmesinler, daha çok şeyler yapacağız diyor Fikret Başkan. Avrupa'da gerçekten çok önemli nokta transferler yapılmak <laughs> telaşı var, yapılma telaşı var. Beşiktaş yönetimi gerçekten inceleyip sık dokuyor ve gelecek sezon için Şampiyonlar Ligi'nde çok başarılı bir kadro kurmak için Sayın Başkan kolları sıvamış durumda.